Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, diğer videomda söz yani söz vermedim dediğim değişiklikleri göreceğiz. Ve ilk değişiklikleri kendi videomda baktım. Ve arkadaşlar şurada Sprout'un kafası var. Şurada görebiliyor musunuz? Tam şurada bak. El Primo'nun koltuk altının arasında. Şurada bir tane Sprout'un kafası var. Yani ilk fark edilmeyen şeyimiz bu abi. Sprout kafası var yani. Yani şu görüntünün ya nasıl Sprout kafasını görmek yani imkansız değil de zor. Birazcık zor yani. Neyse diğer şeyimize geçelim. Hatta ben durdurmayayım. Direkt geçelim, zaten bu video kısa olacak gibi. Hemen gerçek Brawl Stars'a geçelim. İnternet sorunu var, inşallah bir şey olmaz. Ha bakın burada daha net gözüküyor. Bakın şurada Sprout kafası var abi. Bakın şu anda çıkıyor. Tamam, yeni girdik abi. İşte bu arada Bulls yazıyor. Bulls. Yani bunun mekanı. Bulls zaten öküz. Yani neyse onu karıştırmayalım. Bu arada sesim geliyor mu bilmiyorum. Bu şey yani bunun mekanı diyor. Bulls diyor. Yani burası bunun mekanıymış. Yani gizli lokanta bunun mekanıymış. Ya arkadaşlar yeni bir tane daha var. Şeydi <laughs> Gene ve mister P hakkında abi. O kadar diyoruz ki artık Gene, mister P falan. Herkes diyor falan. İşte ben de bunları gördükten sonra şey yaptım. Bakın abi. Böyle bakıyorum. Nasılsın kardeşim dedim. Aha şunu gördüm. Aha şunu gördüm abi. Bir de bunu gördüm abi. Şunu gördüm. Ve bunda da ne var abi? Oradaki şey var. Ucundaki şey var. Tabii bu kapı diyor. Bak şuradaki şey var. Şuradaki abi. O bu da doğru bir. Bakın orada gördü. Şu olabilir. Ve bunda bir tane daha şey var abi. Devam moduna geçelim. Bakın şimdi abi. Bakın bu böyle şey falan. Atacağım bunu. Ve abi ne çıkacak bakın. Spike'ın çorapları çıkıyor. İyi bakın. Spike'ın çorapları çıkıyor abi. Tekrar bakın bakın. Spike çorapları çıkıyor.
Bakın üstünde Spike resmi var abi. Bunu çok iyi bir şekilde anlayabiliyoruz. Yani ben mister B değil de yani onun Spike'la ne alakası olduğunu bilmiyorum yani. Bu arada mister P ile ilgili hiçbir şey yok gibi gözüküyor yani. Öyle gözüküyor. E, dikenli var, normal bir şey bu. Bir de arkadaşlar Crow'un arkasında şöyle bir şey var. Yeni güncelleme, korsan güncellemesinde böyle bir göz bandı gelmişti Brawl Stars şeyine ve o ne zaman çıktı Brawl Stars bilmiyorum. Bayağıdır bir vardı abi. Bayağıdır varmış. Öyle biliyorum ben. Bayağıdır varmış. Ondan sonra Sprout'a bakalım. Ya bu Sprout'un şurada su ihtiyacı olduğunu gördüm. Ve burada bir pervane olduğunu gördüm. Ee, onu bilmiyorum, bu bir şey değil. Taraya bakacağız. Bakın arkadaşlar burada şey var. Güneş, kare, yıldız. Orada da güneş şey var. Kartlarında onlar var. Tamam abi. Burada normal bir şey yok. Ve abi fark ettiniz mi bilmiyorum. Neredeyse bütün karakterlerde şey devam ki. Yok abi. Çarpı var abi. Ondan şey. Bakın çarpı var. Ondan sonra koltuğun e, şeyinde var. Çenesinde var. Ondan sonra burada. Burada ne de var? Burada yok galiba. Aynen burada yok. Bunun da değişik kapanmış bir gözü falan benziyor. Şu anda burada yok. Güneş de var. Evet. Jesse de var. Ondan sonra Budok da var. Dynamite'da da var. Hatta şurada. <laughs> Yani o çarpı. Supercell neden çarpıya bu kadar şey verdi? Bilmiyorum abi. Bakın bunda da var. El Primo'da da vardır büyük ihtimalle. Ee, bir dursun. Yok galiba. Evet. Bu arada El Primo'nun da şurada kafası varmış. Onu yeni fark ettim. Siz belki fark etmişsiniz. Arkadaşlar bu arada belki siz yapmışsınız. Civciv var abi. Altında bir din civciv var. Ve skinlerine göre değişiyor da. Bakın burada tavuk var. Tavuk bir din, bir din tavuk. Bir din tavuk yani. Diye şey falan baktık. Yani bu video bu kadar, o şey yani.
Yani bu video bu kadardı abi. O kadar ne oldu bilecek yani, başka bir şey yok. Normal bir karakterdir işte, bu kadar. Sadece şu şey. Baksa ben bilmiyorum ama şu küçük penguenin de Cin'in lambası olduğunu düşünüyorum. Bilmiyorum. Yani belki siz öyle düşünmüyor olabilirsiniz. Arkadaşlar bunda Poco'nun resmi var. Poco'nun resmi var abi. Bakın. Bakın birazcık belli oldu abi. Poco'nun resmi var. Durdurup bakarsınız siz. Piper'da da başka bir şey yok. Piper'da kızgın toka varmış. Şimdi fark ettim, ben onun hep şey olduğunu sanıyordum. Mutlu olduğunu sanıyordum. Kızgınmış ve burada bir eşitliği var. Evet, eşitliği var. Başka bir şey var mı diye bakalım şöyle. Yok. Yani abi burada niye? Niye Spike'ın çoraplı da olduğu konusunda yok, çoraplarımı da bilmiyorum ki. Çoraba benziyor daha çok. Abi bildiğin Spike ya. Vallahi bir daha Spike bildiğin abi. Mutlu yüze de benziyor. Ve çantasında bir şeyler var gibi. Ne var çantasında onun? İşte bir şey var oğlum çantasında onun ya. Vallahi bir şey var çantasında onun. Vallahi bir şey var, görüyorsunuz mu bilmiyorum ama bu durduktan sonra çantasında bir şey var abi. Bakın bir şey var abi. Vallahi ayak da çıktı galiba. Arada mavi bir şey de çıkıyor, şimdi fark ettim abi. Bakın tekrar çıktı. Tekrar çıktı. Ana mavi bir şey de çıkıyor abi. O mavi şey o da bir şeye benziyor yani. Yani abi bu şu niye şey olmasın abi ya, lamba işte, lamba ne olacak o lambada? Lamba bildiğin abi. Bir lamba. Neyse bu videoda bu kadar. Bu zaten bilgilendirme şeyi abi ya. Bu kadar, ne daha var falan filan. Şey. İşte gördük. Baktık.
Yani bu kadardı bu video. Daha, daha ne yapacağız abi? Savaş daha mı yapacağız? Neyse arkadaşlar, bu video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Diğer videoda görüşmek üzere. Ve hoşça kalın abi. Ben de kapatayım. Arkadaşlar bu arada da şey ee, şey işte. Ben mega kutudan, evet bir dinleyin. Ben mega kutudan karakter çıkartamam. Evet, bu son sözümde. Ben mega kutudan karakter çıkartamam abi. Yani büyük sözüm buydu. Kapatmadan önce de büyük karakteri yükselteydik keşke ya. Değil mi? Ya bu videoda bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Diğer videoda e, görüşmek üzere ve hoşçakalın abi.